Her sabah güneş doğduğunda, yağmur yağdığında güzel ülkemizin topraklarına yanındaydık. Hayat bulup yeşersin diye sevgiyle, ilgiyle, özenle yetiştirdik. Toprağımızın verimliliğinin ve zenginliğinin yarattığı eşsiz lezzet. Bizden pirinç. Türkiye'nin en güzel pirinçlerini sizin için seçtik. İçiniz rahat olsun. Sofranıza güvenle koyabilirsiniz. Bizden pirinç.
Bahçelievler Mahallesi Teknik Lise karşısında bulunan Babaç Sigorta'nın şube açılışına Sanayi Odası Başkanı İsmail Uğur, Ticaret Odası Başkanı Fahri Ermişler'le Meclis Başkanı Yücel Yılmaz ve çok sayıda davetli katıldı. Açılıştan önce dualar okundu, ardından hep birlikte kurdele kesildi. Babaç Sigorta'nın temsilciliğini yaptığı Aksa Sigorta'nın Marmara Bölge Koordinatörü Önder Akkaya, K R T'ye şunları söyledi.
Ee, biz e, Babaç Sigorta Fahri Bey ile Aksa Sigorta olarak yaklaşık e, on yılı geçen bir süredir e, beraber çalışıyoruz. E, Balıkesir'deki bizim e, başarılı temsilcilerimizden bir tanesi. Her geçen gün kendini yenileyen, e, başarılara e, doğru ilerleyen bir acentemiz. Yeni ofisinde de e, aynı başarılarını devam ettireceğini düşünüyorum. Yeni ofisinin Balıkesir'e ve Fahri Ba- e, Babaç ailesine hayırlı olmasını diliyorum.
Yeni açılan şubenin sorumlusu İshak Babaç da şubelerinin açılışıyla ilgili olarak duygularını dile getirdi.
Babaç Sigorta olarak faaliyet göstermekteyiz. Babamla beraber çalışıyoruz. Merkez, birinci merkezle beraber ikinci şubemizi açtık Bahçelievler'de. Allah bize bugünleri nasip etti. İnşallah başarılı bir şekilde sigortacıları daha ileri bir seviyeye taşımayı istiyoruz. Sigortacılık önemli bir meslek. Değer verilmesi gereken bir meslek. Biz insanlara değer vermeyi seçtik. Allah inşallah utandırmaz bizi, daha başarılı oluruz.
Babaç Sigorta sahibi Fahri Babaç da yeni şubede verilecek hizmetleri anlattı.
Oğlum İshak Babaç duracak. Biz merkezde e, duracağız. Ama tabii ki bur- burada da dolaşacağız. Burası e, Bahçelievler çok yoğun insanların yaşadığı, sosyal e, kesimin yüksek olduğu bir kesimin yaşadığı. Burada ağırlıklı olarak sağlık sigortası ve konut sigortaları satmak istiyoruz. Ayrıca burada e, deprem ve DASK'a da çok yoğun önem verildiğini biliyoruz. Ayrıca bizim mer- merkezimin aşırı yoğunlaştığından dolayı buradaki müşterilerimizin poliçelerini buradan almalarını istiyoruz. Balıkesir'imize hayırlı olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.